Hızlıca geçiyor sen. Ya babadan geliyor işte bin dokuz yüz seksenlerden, doksanlardan beri. Biz hevesliyiz, bu yüz yirmi dört merakı var. Başka arabaları zaten gözümüz görmüyor. Öyle olunca biz de bir yüz yirmi dört alalım. Kendimiz kafamıza göre restore edelim. Yani full restorasyon gördü araç. Yani fabrika neyse o şekilde. Ya bu arabayı almak için epey uğraştık tabii. Bayağı bir birikim yaptık. İlk önce arabayı aldıktan sonra restorasyona başlamadan önce parçalarını temin etmeye başladım. Ondan sonra restorasyon sürecine başladım. Ya parçaları da burada bulmak zor. Ya biraz İstanbul'da buldum. Dediler yurt dışında da var parçası. Yurt dışından temin ettik işte Almanya'dan, İtalya'dan. Bazı İspanya'dan gelen parçalar da oldu. O şekilde restorasyona başladık. Bir yıl restorasyon süreci sürdü. Bir yıldır da garajda yatıyor yani. Bir yere gidiyoruz mesela benzinlikten benzin almak için duruyoruz. Ya fotoğraf çektirenler işte merak edenler soruyorlar. İşte nasıl, nasıl topladın, nasıl ettin diye. Yani çok ilgi çok. Mesela araba garajda durduğu zaman üstüne battaniye battaniye örtüyoruz. Ya mesela diyor evde battaniye koymadın arabaya bakacağım diye. Öyle yani evdekiler de biraz kızıyor. Yani bir şey olacak diye çok korkuyorum. Ya bir yere yanaşamıyorum. Biri yanına yanaşsa, biri hızlı geçse ondan bile korkuyorum yani. Artık aileden birisiymiş gibi, çocuğumuz gibi saklıyoruz. Yani korktuğumuz için artık koruyamayacağız diye o yüzden satalım diye karar aldık yani. Ya modeline takılmayalım. Yani şimdi güncel bir sıfır araba almaya kalksan bu parayı alamazsın. Benim için sıfır arabadan gönüllü yani. iki yüz seksen bin liranın bedeli değil yani o aslında verdiğimiz emeğe karşılık. Bir de tabii bunu alması var, onca şeysi var. Yani o yüzden iki yüz seksen bin lira benim için az bile yani.